Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Ben gral adam. Umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlerle beraber Ankylosaurus ile nasıl hızlı bir şekilde maden kasılabilir bunu sizlere göstereceğim. Ama bundan önce sizlere Ankylosaurus'un nasıl evcilleştirilebildiğini, hangi yemekleri sevdiğini, evcilleştirirken nasıl hızlı evcilleştirilebileceğini sizlere anlatmak istiyorum. Bu hayvan dilo mamasını seviyor arkadaşlar. Dilo maması ile çok hızlı bir şekilde bu hayvanı evcilleştirebiliyorsunuz ve dilo mamasını yapmak gerçekten çok basit. Hani diğer mamalara göre kıyasladığımızda dilo mamasını yapmak çok basit ve hızlı bir şekilde normal ok kullanarak veya işte bayıltıcı dart kullanarak bunu bayılttıktan sonra hızlı bir şekilde envanterine mamasını veya işte limondur, ondan sonra mısırdır veya patatestir veya havuçtur, bunları koyup evcilleştirebilirsiniz. Size tavsiyem dilo mamasını yapın, hiç zor değil. Çok hızlı bir şekilde evcilleştirmiş olursunuz. Bu hayvanın diğer özelliklerinden bir tanesini hemen sizlerle beraber göstereceğim. Argentavis tarafından taşınabiliyor. Şunu kapatalım şöyle. Bu arada Bronto buraya ziyarete gelmiş. Hayırdır aga ya. Valla neyse. Şunu bir alalım. Argen lan neredesin? Arıza. Bizim Arıza burada, gel. Gel bakayım gel. Aa, bilmeden vurduk. Özür dilerim abi. Gel bakayım, tamamdır. Şimdi arkadaşlar ne yaptık biliyor musunuz? Şimdi biz bunu şöyle aldık. Lan al şunu. Heh, tamamdır. Bakın biz bunu Argentavis ile gelip sol tarafta yukarı kaydırarak hayvanı alabiliyoruz. Bu arada hani merak edenler vardır. Başka hayvanı alabiliyoruz. Alabiliyor muyuz? <laughs> Kusura bakmayın. Şöyle şunu mesela alabiliyoruz. Bakın. Burada Lystrosaurus'u taşıyoruz. Bize ait olmayan bir Lystrosaurus bu arada. Evcilleştirmediğimiz. Şöyle şurada deniz analarına yemeleri için atıyoruz. Acıkmışlardır kesin. Hop alın bakayım. Bu sizin olsun. Yiyecek misiniz? Lan bir bana mı saldırıyorsunuz ya? Bu hayvanlar nasıl bir şey ya? Hayvan diyebilir miyiz acaba onlara? Neyse herhalde diyebiliriz. Kan çıkıyor mudur? Bilmiyorum. Neyse boş verin arkadaş. Biz asıl konuya dönelim. Şimdi ne yapacağız biz? Şöyle yukarı doğru madenlerin olduğu tarafa doğru çıkacağız. Madenler nerede bulunur? Belki bazılarınız bunun için de gelmiştir. Kim bilir. Bakın arkadaşlar. Şu an gittiğim tarafta çok sayıda maden var. Kristal olsun, işte metal olsun. Onlardan var. Zaten şimdi hemen şuralarda bir yerde gözükecektir. Şöyle bir bakalım. İlla ki şurada bir yerde vardır. Ya burada tehlikeli hayvanlar var. Bir ara burada tapajera gördüm.
Tapajiralar nerede acaba? Aha. Şurada bir yerde olması gerekiyor. Bu arada buralarda böyle yüksek yerlerde tehlikeli hayvanlar olabiliyor. Şöyle gidelim bakalım. Aha, gördük. Tamamdır arkadaşlar. Bakın şimdi burada sizlere gösterebilirim. Sayın Ankylo gel bakayım. Şöyle arkadaşlar vurduk mu? 82 tane metal geldi arkadaşlar. Gösteriyorum. Evet. 92 tane de olabilir aslında. Şöyle şuradan yine göstereyim. Bakın kaç tane toplayacağız şimdi. Vuruyoruz ve 62 tane metal geldi. Bu gerçekten harika bir şey. Şöyle birazcık daha yukarı doğru çıkarsak ve bu arada bir sürprizim daha olacak. Hemen şuna şöyle vurduğumuzda bakın. Oo arkadaşlar. Kral kral bakın 250 tane topladı. Yalnız bunları atacağız. Bunlar bayağı bir ağırlık kaybettiriyor. Hemen bakın metalleri benim tarafa alıp ne kadar ağırlık yüklediğini göreceğiz. Şu an Ankylo'da sol tarafta ağırlığını gösteriyor. Beyaz bir yazıyla gösteriyor. Drop'un hemen üstündeki yazıda weight 63 kilo yazıyor. Şimdi kendimize atıp buralara bakacağız şöyle. 258 kilo arkadaşlar. Bu adam bunu çok yüksek miktarda emebiliyor. Yaklaşık %80 oranlarında, yanlış değilsem. Aynen %80 oranlarında bunu emebiliyor. Şimdi başka ne yapacağız? Bu arada level mi atladık? Aslında bir tane topladık mı level atlayacağız ha. Atlıyor muyuz? Atlayacağız arkadaşlar. Ne kadar kaldı? Evet, atladık. Level'i atladık. Bunun eğer hasarını arttırırsanız daha fazla şey toplamaya başlayacak. Sadece bu değil. Tabii ki sadece metal toplamıyor bu. Hemen şöyle şunu almak istiyorum. Al bakayım. Şöyle sol taraftan yukarı doğru kaydırdım. Yalnız bizim Argentavis neden böyle yavaş? Hızlandırdık. Hızlandırdık. Sıkıntı yok. Oo arkadaşlar, kristallerimiz gelmiş. Burada size yine güzel bir taktik öğreteceğim. Şu an ben Ankylo'yu Argentavis ile taşıyorum. Argentavis'in zaten taşıyabildiği ağırlık bayağı fazla. Şöyle buradan bakabiliyoruz. 714 kiloluk bir ağırlık taşıyabiliyor. Şimdi bu kristaller normalde çok fazla ağırlık yapıyor. Bakın ne kadar 28 kristal topladı. Kristaller normalde çok hızlı toplanamıyor zaten. Bakın 26 tane kristal topladık. Eğer bunları kendi elimle toplasam. Şöyle kazmayla toplayalım arkadaşlar. 26 tane çıkacak mı? 8 tane çıkarabiliyoruz sadece. Ama Ankylo ile çok hızlı bir şekilde bunları toplayabiliyoruz. Yalnız bakın Ankylo ağırlaştı. Kristallerde birazcık zorlanabiliyor. Zaten bunu sizlere göstereceğim. Hemen şuradan ne kadar zorlandığına bir bakalım. Mesela Transfer edelim hepsini bakalım. Burada 96 kilogram. Burada ne kadar yapıyor? Burada yine 96. Demek ki bu hayvan kristalleri taşıyamıyor arkadaşlar. Yani bunda bir ağırlık azaltma özelliği yok. Yalnız metallerde ve şeylerde var arkadaşlar. Şeyler ne? <laughs> Normal metaller diyecektim aslında da. Ben sonra şeyleri niye eklediğimi bilmiyorum. Bakın burada Argentavis'imiz var. Biz bu hayvanı taşıyabiliyoruz. Trio geliyor arkadaşlar. Argentavis şunu azaltabiliyor. Şunun ağırlığını azaltabiliyor. 195 tane varken yaklaşık yarı ağırlığı kadar gösteriyor. Mesela kendimize attığımızda bunu bakın 195 kilo yapıyor ama bu hayvanda yaklaşık 97 kilo, yani tam %50 oranında ağırlığı azaltıyor. Şimdi bununla beraber ne yapacağız? Şunu şöyle kırıyoruz değil mi? Şunu da kır abi. Sen bayağı bir taş toplamışsındır şimdi. Şunları atıyoruz. 506 tane bu arada metal şeyimiz oldu. Metalimiz oldu. Haberiniz olsun. Hani gel lan buraya. Daha var var. Abi var ya. Yalnız çok yavaş yürüyor. Şurada hayvan falan olmasın. Burada şeyler oluyordu genellikle. Şuranın ortasına gelirsek eğer. Ha, bugün konuşamadım ya. Affola arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bazen böyle dil sürçmeleri falan oluyor. Ne kadar kristalimiz oldu? Hemen şöyle bir bakalım hayvanımızın içinden. 135 tane kristal oldu. Ben bunu direkt şöyle ortaya gelip, kardeşim sen gel şuraya bakayım. Bakın normalde ne yaptık biz? Hoppala, tamam. Normalde arkadaşlar söylediğim gibi kristaller çok ağır oluyor. Şimdi bundan alacağız. Şöyle atacağız şuraya. Kristalleri şeyde bırakmayın, ankiloda bırakmayın. Ağırlık yaratıyorlar. Bakın %50 oranında azalttık. Ne kadar? 330 tane kristali, normalde 330 kilo olan kristali biz 165 kilogram ile Argentavis sayesinde azalttık ve ankiloda bakın. Bunlar da yine 1 kilogram yapıyor. %80 oranında azalttığı için 516 kilo yapıyor. Buraya attığımızda bu hayvan çok rahat bunları taşıyabiliyor bakın. Şöyle bir bakayım. Hepsini attık mı lan? Aa, hepsini atmamışız. Bakın tamamdır. Oldu. Şimdi ne yapacaktık? Ve bunu artık mesela örnek veriyorum. Siz kutuplarda bir yere gittiniz. Oraya işte hayvanlarla gidilemiyor. Tuttunuz ankilonuzu Argentavis ile. Oraya çıkarttınız. Oradaki tüm madenleri aldınız ve benim gibi şöyle evinize gidip istediğiniz eşyayı doyasıya yapabileceksiniz. Yani bence fazla anlatılabilecek başka şeyler kaldı mı Ankilo ile ilgili? Ankilo ha nerede bulunur? Onun hakkında da birazcık bilgi verelim mi? Bence verelim. Şöyle tepelerin etrafında, genel olarak kutup tarafında bulunabiliyor arkadaşlar bu hayvan. Sadece kutup tarafında değil, volkanların etrafında da bulunan bir hayvan. Oha! Lan, lan hayırdır?
Abi hiç bulaşmayalım. Öldürecek mi lan onu? Oo, öldüremedi. Aa, havadayken vuruyor lan. Abi bu nasıl Spino? Bir dakika. Abi kaç level? Oo, 17. Arkadaşlar ne dersiniz? Yorumlara yazın. Evcilleştirelim mi? Bence gayet güzel. Neyse, Argentavis yoruluyor. Bu arada şöyle bir tüyo daha vermek istiyorum. Eğer hayvan taşıyorsanız enerji daha hızlı düşüyor. Gerçekçi bir yaklaşım bu. Geliştiriciler tarafından gayet güzel ve iyi bir yaklaşım. Neyse arkadaşlar, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. İşte kanala abone olmanız, videoyu beğenmeniz tabii ki benim için büyük bir destek olacak. O yüzden başka isteyecek bir şey kalmadı yani. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu arada yazacağınız tüm yorumlara cevap vereceğim. Yorumlar kısmından bir isteğiniz varsa yazabilirsiniz. Kesinlikle cevap vereceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.